Rızık derdiniz için bir şey denedim. Bu sabah namazının sünnetinden sonra yapılıyor. Çok da kısa. Kardeşim, sabah namazı sünnetini kıldın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ruhuna bir Fatiha okuyorsun. Sade Efendimizin ruhuna, başka katmıyorsun. Ananı babanı da katma yani. Mübarek adam şimdi bir şey <laughs> dendiği zaman sahabeye bile söylemiyor bak. Ehl-i Beyt'i bile söylemiyor. Diyor ki meşayih, sadece Resulullah Efendimizin ruhuna diyor. Tamam mı? İlâ şerefin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyorsun, ve âli ve sahabi demiyorsun yani. Ha, ya da niyet ediyorsun, zaten Efendimizin ruhuna diyorsun. Tamam, Türkçe söyle yani. Fatiha'yı Türkçe söyleme de yani. E, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ruhuna El Fatiha de bir Fatiha okuyorsun. Çok kolay. Ondan sonra bir dua var. Bunu okuyorsun. Ne diyor? Ya Allahu, Ya Hayyu, Ya Kayyumu, Ya Vahidu, Ya Ahadu, Ya Vacidu, Ya Cevadu, Ya Kerim. İnfahni minke bi nef'ati hayr, inneke alâ kulli şeyin kadir. Ucunda para olunca nasıl ezberlemişim görüyor musun? Evet. Ama bunu ben birkaç haftadır başladım. Yeni gördüm kitapta ama çok acayip şeyler görüyorum yani. Nasıl görüyorsun? Allah Allah, nasıl görüyorsam görüyorum. Yastığın altında para bulmuyorum herhalde ben de. Mübarek adam ama bir bereket görüyorum diyorum. Ben denedim <laughs> yani biraz. Durumlar iyiye gidiyor inşallah. Siz de iyi olasınız istiyorum.